Bir ilişkide başınıza gelebilecek en kötü şeylerden biri hiç şüphesiz aldatılmaktır. Çoğu insan böyle bir deneyimden sonra karşısındakine güvenini kaybeder ve tekrar sağlıklı bir ilişki kurmakta zorlanır. İhanet, bir kadının veya erkeğin başına gelebilecek en kötü şeydir. Eşi kendisini aldatan bir erkek veya kadının yerinde olmak istemezsiniz. Teksaslı adam, sevgilisini başka bir adamla yatakta bulduğunda hayatının en kötü gününü yaşadı. Sevgilisi baygın ve sarhoştu. Adamın tepkisi ise bu durumdaki birinden görmeyi bekleyeceğiniz türden değildi. Delirip bunu ona yapan adama yumruklar savurmak yerine Dustin Holloway telefonunu çıkardı ve kanıt olarak fotoğraflar çekti. Hızlıca çektiği birkaç fotoğrafı internette paylaşmadan önce aldatanlarla selfie de çekti. Dustin Holloway, sevgilisinin akılsızlığını gösteren fotoğrafları Facebook'ta herkesle paylaştı. Üstsüz, yabancı bir adamın yanında uzanan kadının olduğu fotoğraflara şu mesajı ekledi. Eve döndüğümde yatağımızda sevdiğim kişiyi başka bir adamla gördüğüm an. Adamın yayınladığı gönderi viral oldu ve insanlar yorum yapmaya başladı. Birçok kişi o üzücü sahneyi gördüğünde keçileri kaçırmadığı için onu alkışlıyordu. Çok fazla mesaj geldi. Dünyanın her yerinden yüzlerce insan bana üstün bir adam olduğum ve ayrıldığım için iltifat ediyordu. Ama güvendiğim birini o şekilde bulmak kolay değildi. Acı vericiydi. Pek çok insan başlarına böyle bir şey gelir gelmez çözülmeye ve kendilerini yok etmeye başlar. Ancak Holloway sadakatsiz bir sevgilinin onu perişan etmesine izin vermedi. Hikayeyi Facebook'ta yayınladığı için mutluydu. Çünkü beklediğinden daha fazla destek gördü ve bu ona çok yardımcı oldu. Aslında böyle bir şey yaşadığım için üzgündüm. Facebook'takilerin ve sevdiklerimin yardımı için hepinize teker teker teşekkür etmeliyim. Aslında dünyanın birçoğumuzun düşündüğü gibi soğuk ve kalpsiz bir yer olmadığını öğrendi. Seninle hiç tanışmamış olmalarına rağmen gerçekten önemseyen birçok insan var. Dünya sandığımız kadar korkunç değil ve aşkı bulma umudunu yitirmedi. Daha iyisini hak ettiğini ve bir gün sunduğu her şeye değecek bir hanımefendinin ortaya çıkacağını biliyordu. Bazen romantik bir ilişkiye başlamak taraflardan birisi için acı verici olabilmektedir. Bu kimi zaman anlaşmazlıklar, kimi zaman hislerin karşılıklı olmaması, kimi zaman da aldatma nedeniyle olabilmektedir. İlişkilerin sona ermesinin en büyük sebeplerinden biri aldatma. Belki de geri dönüşü olmayan en büyük sebep diyebiliriz. İlişkilerde bir taraf aldattığında her şeyin eski haline dönmesi, ilişkide güven probleminin aşılması neredeyse imkansız hale geliyor. Dünya Dustin'den çok şey öğrenebilir. Onun için yapabileceğiniz tek şey gücüne ve onuruna değecek bir aşk bulmasını dilemek.